Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Sinir hücreleri arasında sağlıklı iletişimi sağlayan nörotransmitterler zihinsel süreçlerde kritik bir rol oynar. Sitikolin de bu iletişimde önemli bir destekleyici bileşen olarak dikkat çeker. Peki doğal sitikolin kaynakları neler?
Sitikolin doğrudan değil ama öncül maddesi olan kolin bazı yiyeceklerde bolca bulunmaktadır. Özellikle yumurtanın sarısı, karaciğer, balık ki özellikle somon balığı, tavuk, brokoli, karnabahar ve soya ürünlerinde bolca kolin bulunmakta. Bu gıdalar beyin sağlığı açısından çok değerlidir. Yani sadece takviye olarak değil, beslenme olarak da bunlardan önemli mineral ve vitaminleri alabilmekteyiz.
Sitikolin sinir temelli görme sorunlarının tedavisinde de umut vaat ediyor.
Şu anda rutin kan testlerinde sitikolin düzeyi ölçülemiyor. Ancak genel bir sağlık değerlendirilmesi, B on iki vitamini, folik asit, D vitamini gibi bilişsel fonksiyonları etkileyen diğer parametrelerin değerlendirilmesi faydalı olacaktır. Retinopati, şekerin göz arkasındaki damarlara zarar vermesiyle oluşan bir tablo. Görme bozukluklarına kadar ilerleyebilir. Sitikolin göz için üretilmiş özel damla formlarıyla da kullanılabiliyor. Retinal hücrelerin koruyucu etkisi olduğu birçok çalışmada da gösterilmiş durumda. Genel olarak iyi tolere edilir. Baş ağrısı, uykusuzluk gibi hafif yan etkileri nadiren de olsa olabilir. Epilepsi hastalarında dikkatli olmak gerekir ve mutlaka bir doktor değerlendirmesiyle başlanmalı. Sonuçta şeker hastalığı beyin fonksiyon hasarıyla seyreden bir hastalık olup sitikolin desteği sayesinde bilişsel faaliyetleri koruma şansımız olmakta. Bu şekilde rahatsızlık yaşayan hastalarımıza serum içerisinde ve tablet formunda sitikolin verebiliriz ve bu konuda yardımcı olabiliriz. Eskiden şeker hastalığı ve yaşlanma ile beyin faaliyetlerinde gerileme olması kaçınılmaz son olarak görülüyordu. Ancak artık günümüzde elimizdeki tedavi seçeneklerinin güçlenmesiyle bu süreci durdurabilen, hatta bazen geri döndürebilme şansımız olabilmekte. Sitikolin doğru bir tedavi protokolünde uygulandığında yüz güldürücü sonuçlar elde edebilmekteyiz. Kısacası size söylemeye çalıştığımız şey, sitikolin beyin sağlığınız için önemli bir moleküldür, öncül bir moleküldür. Beynin ihtiyacı olan bir moleküldür. O yüzden kullanmakta fayda var.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.